Nazım Hikmet, Otobiyografi. 1902'de doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. 3 yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. 19'umda Moskova'da Komünist Üniversite öğrenciliği. 49'umda yine Moskova'da TK Parti konukluğu. Ve 14'ümden beri şairlik ederim. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir. Ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını. Ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi de içinde ve tatmadığım yemek yok gibidir. 30'umda asılmamı istediler. 48'imde Barış Madalyası'nın bana verilmesini verdiler de, 36'mda yarım yılda geçtim 4 metrekare betonu. 59'umda 18 saatte uçtum Prag'dan Havana'ya. Lenin'i görmedim, nöbet tuttum tabutunun başında 924'te. 961'de ziyaret ettiği anıt kabri kitaplarıdır. Partinden koparmaya yeltendiler beni, sökmedim. Yıkılan putların altında da ezilmedim. 951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. 52'de çatlak bir yürekle 4 ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana. Başkasının hesabına utandım. Yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile. Çoğunluk binemiyor. Operaya gittim. Çoğunluk gidemiyor. Adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlere de ben gitmedim 21'den beri.
Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye ama kahve falıma baktırdığım oldu. Yazılarım 30-40 dilde basılır. Ama Türkiye'mde Türkçemle yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan filan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım 60'ıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar. Bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Ve daha ne kadar yaşarım, başımdan neler geçer daha kim bilir.
Türk edebiyatının önemli şairlerinden biri olan Nazım Hikmet'i tanımayan yoktur. Nazım Hikmet, Türk şair, romancı, oyun ve anı yazarıdır. Romantik komünist ve romantik devrimci olarak anılmaktadır. Nazım Hikmet, 15 Ocak 1902 yılında Selanik'te dünyaya gelmiştir. Babası Hikmet Bey, Selanik'teki Hariciye Nezaretinde görev yapmıştır. Nazım Hikmet'in dedesi Nazım Paşa ise Osmanlı Devleti'ne bağlı çeşitli yerlerde valilik yapmıştır. 1912 yılında Mektebi Sultaniye kaydolmuştur. Bahriye Nazırı Cemal Paşa kendisini dinlediğinde çok etkilenmiş, Bahriye Mektebi'ne gitmesini istemiştir. Böylelikle 1915 yılında Bahriye Mektebi'ne başlamış ve 1918 yılında mezun olmuştur. Bahriye Mektebi'ni tamamladıktan sonra Hamidiye gemisinde görev yapmaya başlamış. Fakat kısa bir süre sonra ordudan ayrılmıştır. Milli mücadele döneminde Anadolu'ya gelen Nazım Hikmet bir süre Bolu'da öğretmenlik yapmıştır. Daha sonra Rusya'ya giderek Doğu Emekçileri Komünist Üniversitesi'nde sosyoloji ve ekonomi üzerine eğitim almıştır. Türkiye'ye döndükten sonra Aydınlık dergisinde çeşitli yazılar yazmaya başlamıştır.
Fakat bu dergide yazmış olduğu yazılarından dolayı 15 yıl hapis cezasına çarptırılmış ve bunun üzerine Rusya'ya geri dönmek zorunda kalmıştır. 1928 yılında çıkan Af Kanunu'ndan yararlanarak Türkiye'ye tekrar dönmüştür. Fakat 1938 yılında yine yazılarından dolayı mahkemelik olmuş ve 28 yıl hapis cezasına mahkum edilmiştir. Bunun üzerine 12 yıl hapis yattıktan sonra çıkan aftan yararlanarak tekrardan özgürlüğüne kavuşmuştur. 1950 yılında Sovyetler Birliği'ne gitmiş ve ertesi yıl Türk vatandaşlığından çıkarılmıştır. 3 Haziran 1963 yılında hayatta gözlerini yummuş ve 2009 yılında da tekrardan Türk vatandaşlığına alınmıştır.
Nazım Hikmet'in sanatı. İlginç gerçekler. Yazdığı ilk şiirleri ölçülü ve uyaklı olmasına rağmen sonraları serbest şiire yönelmiş ve serbest şiirin tanınmasını ve yerleşmesini sağlamıştır. Divan ve halk şiiri özelliklerini çağdaş bir anlayış içinde kaynaştırmış. Eserlerinde son derece başarılı ve canlı bir dil kullanmıştır. Rus şair Mayakovski'nin etkisinde kalarak fütürizm akımından etkilenerek şiirler yazmıştır. Yazdığı eserlerde genellikle toplumsal konuları dile getiren sanatçı, toplumcu gerçekçi şiirin öncülerinden olmuştur. Şiir dışında oyun, mektup, öykü türlerinde de eserler vermiş. Özellikle 835 Satır Memleketimden İnsan Manzaraları adlı şiir kitaplığı ile tanınmıştır. Şiirlerinde az sayıda uyak kullanmış, uzun dizelerle birlikte son derece kısa dizeler de meydana getirmiş. İlk dize dışındaki diğer dizeleri hep küçük harfle başlatmıştır.
Hava kurşun gibi ağır, bağır, bağır, bağır bağırıyorum. Kurşun, kurşun eritmeye çağırıyor. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun. He, kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım kerem gibi yana yana. Ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak. Nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır, bağır, bağır bağırıyorum. Kurşun, kurşun, eritmeye çağırıyorum.
Nazım Hikmet'in Sovyetler Birliği'nde geçirdiği yıllara ilişkin bilinmeyen ya da az bilinen pek çok anısı bulunmaktadır. Bunlardan birisi de Nazım Hikmet ile dönemin ünlü Rus edebiyatçısı Konstantin Paustovski arasında geçen ilginç diyaloglardır. Nazım Hikmet, Mayıs'ın 31'i 1962'de ünlü yazarın 70. Yaş günü nedeniyle Tarus kentinde düzenlenen gecede şöyle demiştir: Bence yazarın başka bir yazara olan saygı, sevgi ve bağlılığını yazılı şekilde aktarması daha güzel. Çünkü bizim işimiz nutuk çekmek değil, yazı yazmaktır. Ben bunu sevgili öğretmenim Paustovski'ye aktarmaya çalışacağım. Onun için bir şiir ve makale yazdım. Kalp rahatsızlığı nedeniyle bu gecede katılmayan Paustovski'den maestro diye söz eden Hikmet: Bence o öncelikle çok dürüst bir insan. Bana göre yazarın dürüstlüğü onun yeteneğinden de önemlidir. Eğer yazarın dürüstlük ve yeteneği birleşirse, bu durumda karşımıza Paustovski gibi bir insan çıkar. Paustovski sadece Sovyet edebiyatının değil, aynı zamanda da dünya edebiyatının büyük bir ismidir, diye cümlelerine devam etmiştir.
Bu konuşmadan sonradan haberdar olan Sovyet yazarı 1 Temmuz 1962'de de Nazım'a bir mektup yazarak duygularını şöyle aktarıyor. Sevgili Nazım Hikmet, hakkımda yazdığınız makale ve güzel şiirleriniz ve Edebiyat Müzesi'ndeki gecede konuşmanız beni çok duygulandırdı. Tüm bunlar benim için sürpriz ve değerli armağanlar oldu. Size tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Siz şairsiniz ve cesur bir insansınız. Sizinle görüşmek istiyordum. Fakat aşırı utangaçlığımdan dolayı bu görüşmeyi henüz gerçekleştiremedim. Bir kere Varşova'da karşılaşmıştık ama galiba beni tanıyamadınız. Ben de bu yüzden de size yaklaşmak istemedim. Hastaneden yeni taburcu oldum. Doktorlar Ağustos ayında tamamen iyileşeceğimi söyledi. Eğer Moskova'da olursanız sizi Tarus'ta da beklerim.
Rus yazarı mektubun devamında Türk kökenleri olduğunu da açıklıyor. Belki de karşılıklı sempatimizin nedeni benim yarı yarıya Türk olmam. Ninem Trakya'nın Kazanlık bölgesinde doğmuş. Ve ben Türk kanı taşıdığım için onur duyuyorum. Türk işçi ve köylüleri çok seviyorum, diyor.
Türk şair Nazım Hikmet her zaman kadınlar tarafından sevilen birisiydi. Ancak Nazım Hikmet'in en büyük ve son hata en tanınan aşkı, 1950'lerin başında siyasi bir göçmen olarak düştüğü Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde tanıştığı Vera Türlyakova'ydı. Vera Türlyakova Hikmet, Nazım ile Son Konuşma adındaki anı kitabını yazmıştır. İşte bu kitaptaki en dokunaklı 5 hikaye şu şekildedir.
Aşk ilanı. Bir keresinde beni arayıp eski bir Fransız filmi olan Cennetin Çocukları'nı göstermemi istemiş. 3 Kasım 1956'da da filmi izlemek için gelmiştin. O zamanlar çok heyecanlıydın. İlk bölüm sona ermek üzereydi. Aniden ayağa kalkmış ve gitmen gerektiğini söylemiştin. Ben ise çok şaşırmıştım. Çünkü sen bizzat kendin sana filmi göstermemi istemiştin ve nedense izlemeden gidiyordun. Beğenmediniz mi? Ne yazık ki tatlım, zamanım yok. Beni geçirir misiniz? Salondan çıktık, çok hızlı yürüyordun ve ben de bir şeye üzüldüğünü düşünmüştüm. Sen gururlu bir adamdın, şikayet etmeyi sevmezdin. Durdun ve sessizce bana bakıp ellerimi sıktın. Tek kelime dahi söylemeden öylece durduk. Seni seviyorum. Bunu anlıyor musun? Diye fısıldayıp ağlamaya başlamıştın. Öğle yemeği molasıydı ve insanlar bizim yanımızdan hızlıca yürüyüp geçiyorlardı. Ama biz onları fark etmiyorduk.
Nazım ile tanıştığı zaman Vera evliydi ve bir kızı vardı. Tüm mutluluğu uğruna o aile ocağını terk etmiş ve bu Vera için hiç kolay olmamıştı.
O soğuk kış gecesinde kaldırımın kenarında küçük bir bavula duruyor ve seni bekleyip geri dönmem gerektiğini düşünüyordum. Ama yerimden kıpırdamaya gücüm yoktu. Seni bekliyordum. Sen ise gelmiyordun. Sokakta adeta ölüyordum. Hayatımda ilk defa ihanet etmiştim.
Evet, anlıyorum. Ama ilk kez birini kurtardığını düşünmüyordun, değil mi?
Evlilik meselesi. Vera, huzurunun yalnızca evlilikle sağlanacağını biliyordu. Nazım onu uzun zamandır ikna etmek için çabalıyor. Vera ise direniyordu çünkü onu bir şal ile saracağından korkuyordu ve hayatları onun ölçüsüz sevgisi ve onu kaybetme korkusu yüzünden cehenneme dönecekti. Sonra bir arkadaşını aradı ve ondan, Volpin'den, Vera'yı ikna etmesini istedi. Arkadaşı geldiğinde her şeyi konuştular. Nazım, ölürse Vera'nın geleceği için endişelendiğini, daha genç ve daha sağlıklı olsaydı, sevgisinin daha sakin olacağını söylemişti. Ama o sırada Vera'yı kaybetmekten korkuyordu. Onunla istediği kadar zaman geçirmemekten korkuyordu. Nazım, kayıt ofisinin bu endişeden kurtulmaya yardımcı olabileceğini düşünmekteydi. Ayrılmadan önce Volpin şöyle demişti: "Nazım haklı, onunla evlen. O sevgi dolu bir erkeğin doğal hissi tarafından yönlendirilir." Kayıt bürosuna gittiğimiz günü hatırlıyorum. Taksiyle gitmiştik. Arkadaşım ve ben dışarı çıkmıştık ve sen şoföre para ödemek için durmuştun. Sonra içeri girdin ve gülerek, "Az önce taksi şoförü ile çok ilginç bir konuşmam oldu. Bana, 'Affedersiniz, yoldaş, siz Nazım Hikmet değil misiniz?' diye sordu. Ben de 'Evet, doğrudur' diye cevap verdim. 'Evlenmeye mi geldiniz?' diye sordu ve ben evet dediğimde bana üzülerek baktı ve dedi ki, 'Eh, yoldaş Hikmet, yıllardır hapisteydiniz. Bıkmadınız mı?' Ben de alıştım, kardeşim, yapılacak hiçbir şey yok. Alışkanlık dedim. Troleybüs. Daha etkileyici olan anılarımız da var. Bir yaz günü bir troleybusa bindiğimizi hatırlıyorum. Ben bilet alırken sen de salonun ortasında oturmuş ve pencereye sırtını dönmüştün. Etraftaki insanlara baktın ve zevkle bir nefes alıp, başını sallayıp yüksek sesle itiraf ettin: "Ah, yoldaşlar, bu kadını ne kadar sevdiğimi hayal bile edemezsiniz." Öyle bir sessizlik oluşmuştu ki artık bu troleybüsle yolculuğa devam etmemiz mümkün değildi.
Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden, en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkıyı dinlemek değil, söylemek istiyorum.
Sana bir sorum var, Nazım. Yanıtlamayacağını biliyorum. Ama yine de soracağım. O sabah benden senin kimliğini istediler. Henüz seni göstermemişlerdi. Hayatımda ilk defa ceketinin cebine elimi soktum. Cüzdanından kimliğini çıkardım. Bir de fotoğrafım çıktı cüzdanından. 1957 senesinde birbirimize resimlerimizi vermiştik. Anımsıyor musun? Gelsene dedi bana, kalsana dedi bana, gülsene dedi bana, ölsene dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm. Утром 3 июня 1963 года в половину седьмого Nazım Hikmet пошел к двери дома из своей квартиры на втором этаже, чтобы взять газету, и умер от перенесенного сердечного приступа в момент, когда тянулся за ней. В церемонии по случаю его смерти, организованной в зале Союза советских писателей, приняли участие сотни местных и зарубежных деятелей культуры. Мероприятие было записано в черно-белом цвете. Поэт был похоронен на известном Новодевичьем кладбище. Одно из его знаменитых стихотворений «Человек, идущий против ветра» было увековечено на надгробии из черного гранита.